Bu kavuşma muradına erecek. Yarım kalan sevdanın öyküsü bu yazılan. Gün bugündür İstanbul şahlanmaya hazırlan.
Bayrampaşa'da bulunan her bir vatandaşımızın her adımında, her anında yanında olacak ve hizmet bayrağını daha da yukarılara taşıyacak olan gerçek belediyeciliğin adresi AK Parti'mizin Bayrampaşa Belediye Başkanı adayı Sayın İlknur Kovaç Bayraktar da programımızdalar. Sizleri sevgiyle selamlıyorlar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Özlemi var içimde sensiz geçen yılların, her sözünde duasın sen anaların çocukların. Haydi artık birlikte kol kola vereceğiz, biz seninle daha çok ne günler göreceğiz. Son iki, üç, dört. Gönlümün sultanı sadece İstanbul, artık yüzün gülsün yeniden İstanbul. Gönlümün sultanı sadece İstanbul, artık yüzün gülsün yeniden İstanbul. Gönlümün sultanı sadece İstanbul, artık yüzün gülsün yeniden İstanbul. Gönlümün sultanı sadece İstanbul, artık yüzün gülsün yeniden İstanbul.
Evet, sahnemizin arka kısmında bulunan hemşehrilerimizi programımızı daha yakından takip edebilmek için alanımıza davet ediyoruz efendim. Buyurunuz lütfen. Evet, sahnemizin sol kısmında bulunan misafirlerimizi alanımıza davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Teşekkür ediyoruz.
Aşkımız erdi bahara, kışı bitti yazı kaldı. Kapandı yıllanmış yara,
Çoğu bitti, azı kaldı.
kapandı yıllanmış yara. Çoğu bitti azı kaldı. Sevin İstanbul.
Ayrı gayrı yoktur bizde, herkes bizim kalbimizde. Yaşlı genci birlikteyiz, şehrimizde el eleyiz. Yüzler gülsün neşe dolsun, hayat bozsun, dirlik olsun. Her ilçede, her bucakta, her anında hep yanında. Her şehirde, her sokakta, her anında hep yanında. Her solukta, her adımda, her anında hep yanında. Her anında hep yanında. Her anında hep yanında. Aynı bayrak gölgesinde, vatanın her köşesinde. Doğu batı kuzey güney, Anadolu Rumeli'de. Halka hizmet,
En büyük ilgiyi ve hizmeti hak eden bu eşsiz şehri bahane üretmeden yönetmeye, sadece İstanbul demeye geliyor. Yeniden İstanbul, şimdi İstanbul, sadece İstanbul diyerek yola çıkan İstanbul'un muradı, İstanbul'un hizmetkarı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Murat Kurum sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor.
Biz bu aziz millete hizmetkar olmaktan, hizmet etmekten şeref duyuyoruz.
Göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ediyoruz.
Bizim hizmet anlayışımızda partizanlık yoktur.
Sağ olun efendim.
Ötekileştirmek yoktur. Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
Her anında hep yanında. Yorulmadan hiç yılmadan, engellere aldırmadan, kapı kapı dolaşarak, kucaklaşıp sarılarak, bahaneler üretmeden, gücenmeden hiç küsmeden. Türkiye yüzyılında, her anında hep yanında. Her şehirde, her sokakta, her anında hep yanında. Her solukta, her adımda, her anında hep yanında. Her anında hep yanında. Her anında hep yanında.
Evet kıymetli hemşehrilerimiz.
Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun. Şimdi İstanbul, sadece İstanbul.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çalışalım bu şehir için, gidecek yolumuz uzun.
Sahnemizin ön kısmında bulunan misafirlerimizi yerlerine davet ediyoruz efendim.
Şimdi İstanbul, sadece İstanbul.
Programımıza başlayacağız. Buyurunuz lütfen. Teşekkür ediyoruz sizlere.
Serveti değil,
Sahnemizin ön kısmında bulunan bütün misafirlerimizi yerlerine davet ediyoruz efendim.
hem sesi hem
Buyurunuz lütfen. Teşekkür ediyoruz. Sahnemizin sol ve sağ kısmına doğru sizleri alalım. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sahnemizde bulunan misafirlerimizi de aşağı davet ediyoruz efendim. Buyurun lütfen. Evet, sahnemizin ön kısmında bulunan misafirlerimizi sahnemizin sağ ve sol kısmına davet ediyoruz. Programımıza başlayacağız birazdan. Buyurunuz efendim. Evet. Basın mensuplarımıza da teşekkür ederiz. Buyurunuz efendim. Evet. Saygıdeğer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, kıymetli milletvekilim, Bayrampaşa Belediye Başkanımız, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız, Bayrampaşa Belediye Başkanı adayımız, AK Parti
Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rina rinanay. Kayada binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım rinanay rina rinanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey.
İnşallah birbirinden güzel ağaçları, yeşil alanı, Millet Kıraathanesi ve müzesiyle bu bahçemiz hocamızın ismini sonsuza kadar yaşatacaktır. Onun büyük ve güçlü Türkiye hedefini milletimize daima hatırlatacaktır. Biz de büyük ve güçlü Türkiye hedefi doğrultusunda yirmi iki yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde nasıl çalıştıysak, nasıl ülkemizi her alanda, her alanda yerli ve milli sanayimizle birlikte güçlendirdiysek, aynı anlayışla çalışacağız. Aynı anlayışla bu hizmetlerimizi, bu eserlerimizi Bayrampaşa'mıza, tüm ilçelerimize kazandıracağız. Kıymetli kardeşlerim, İstanbul'da hangi görüşten olursa olsun tüm kardeşlerimiz, annelerimiz, gençlerimiz bizlere güveniyor, bizlere inanıyor. Çünkü İstanbul bilir, Türkiye bilir, biz söz verdik mi o sözü tutarız.
Ben İstanbullulara verdiğim sözü burada da ifade etmek istiyorum. Yapacağımız altı yüz elli bin dönüşüm konutu, yüz bin sosyal konutla İstanbul'da tek bir riskli yapı bırakmayacağız. Yeni metro hatlarıyla, iki yakaya yapacağımız tünel projeleriyle, iki yüz elli bin araçlık otoparkımızla, yeni çevre yollarıyla İstanbul'daki trafik çilesini biz bitireceğiz. İşte, işte annelerimiz burada. Bu şehirde hiçbir anne evladının güvenliğinden, sağlığından endişe etmeyecek. Annelerimiz, ev kadınlarımız iş sahibi olacak. Emeğinin hakkını alacak. İşte gençlerimiz burada. Gençlerimiz İstanbul'da yaşamayı, burada okumayı bir zaruret değil, bir ayrıcalık olarak görecek. Ben, ben bu hedefleri sayıyorum ama inanın bir yandan da üzülüyorum. Neden biliyor musunuz? Bu hedefler İstanbul'un beş yıldır uzak kaldığı, hasret kaldığı, özlemle beklediği, göremediği hedeflerdir. İnanın bana bu hedefler için, bu hedeflere ulaşmak için elinde sihirli bir değnek olmasına gerek yok. Sadece İstanbul için dertlenmeleri, İstanbul'u gündemlerine almaları yeterli olacaktır. Ama bunların gözü hep dışarıda oldu. İstanbul'u bir türlü kalplerine, gönüllerine alamadılar. Çünkü değerli kardeşlerim, bunların İstanbul diye bir dertleri yok. Hedefleri hiçbir zaman olmadı. Halbuki ya İstanbul nazlıdır. Kendisini ihmal edeni asla affetmez. Ama biz sizlere söz veriyoruz. Biz inşallah gerçek belediyecilik çizgisinden bir milim bile sapmayacağız. İstanbul'un annelerine, gençlerine, çocuklarına ait yüz milyarlarca liralık kaynakları çarçur edenlerin altını çiziyorum. Acımasızca israf edenlerin elinden bu şehri otuz bir Mart akşamı kurtaracağız. Ve onlara diyeceğiz ki siz israfı bitirip hizmeti getiremediniz. Siz israfı getirip İstanbul'u bitirdiniz. Ve o bitirdiğiniz İstanbul'da bugün herkes çile çekiyor.
O bitirdiğiniz İstanbul'da, İstanbul'da kardeşlerimiz kırgın. İstanbullular üzgün. Ve inşallah el birliğiyle hep birlikte bu mücadeleyi sizlerle birlikte yapacağız.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinanay rina rinanay.